Beautiful.
Merhaba arkadaşlar, Oyun Cehennemi'ne hoş geldiniz. Paramanya Kuşatma haritamızın serisiyle devam ediyoruz. Karşımızda Feyzi var. Hemen ekipmanlarına bakalım. İlk biz başlayacağız. İlk önce bir ekipmanlarını görelim. Aynen S ekipmanlarla dolu bir seri. Ee, biz maviyiz. dört deneyelim. Atabilsek. Evet, beş beş geldi. Balista. Güzel. Bir de yine bir dört deneyelim. Aynen dört geldi. Güzel. Turistik zaferle bir şansımız deneyelim. Turistik beş kat e, puan veriyor biliyorsunuz zaten. Karşımızda kişi iki tane cevher eklemiş. Düşük cevherler. Evet, ekipmanları da güzel. Biz en son çıkardığımız şu ekipmanı, altın bileti denemeye çalışıyoruz ama şansımıza hiç yani e, deneyemedik yani <laughs> öyle diyeyim size. Nerede çalıştığını, nasıl çalıştığını anlamadım. Zaten e, YouTube'daki videoları inceledim. O videolarda da gözükmüyor yani. Kimse galiba çıkarmış ama çalıştıramamış mı? Ben de anlamadım yani nasıl olduğunu. Ya benim tavsiyem yani arkadaş, eğer şans kartında çalışıyorsa bu ekipman, yani kullanmanıza gerek yok gibi geliyor açıkçası bana şu an, e, size şey demeyeyim. Yani kullanmanıza gerek yok gibi geliyor. Evet, dokuz salladık. sekiz geldi. Yani arkadaşlar kaç kez şans kartına gidebileceksiniz? Bir. Zaten şans kartına gittiğiniz zaman yüzde on beş ihtimalle, yüzde yirmi ihtimalle zaten sizi uzay istasyonuna yolluyor. Bu ekipmanın yerine mesela daha sağlam bir ekipman takabilirsiniz. Alevli imdat çanı mesela. Mesela nedir? Kask. Ee, başka ne diyebiliriz? Bir bir denedik. Aynen mükemmel geldi. Mesela ne olabilir kaskın yerine? Yani bir sürü ekipman sayabilirim size. Yolculuk bileti. Ama arkadaşlar o kazandık, mükemmel. Yani şans kartında yüzde otuz beş ihtimalle yolculuk bileti çıkıyorsa yani fazla işinize yarayacak gibi bir şey sanmıyorum yani. Benim tavsiyem e, kullanmayın yani. Ben öylesine şu an takıyorum işe yarıyor mu diye. E, ama yani şu ana kadar hiç çalışmadı yani kaç elden beri takıyorum hiç çalışmadı. Yani onu şeyin ekipmanı çıkardık. Göstereyim size şu ekipmanı. Hop, geri gelemedik bir türlü. Şuradaki ekipmanımızı çıkardık. Mesela bunu çıkardık. Aynen bak, bunu kullandığımız zaman ne veriyor? Sahip olduğum mülklerde yüzde otuz artış kiralarda. Ne diyor? yedinci elden sonra yüzde otuz sekiz artış. Ben on M kira alıyorsam on iki bin dokuz yüz alıyorum. Tertemiz. Ama yani şu ekipman da çalıştığı zaman güzel. Ama çalıştıramadık, şans kartına gelmedik şu ana kadar. Yani eğer şans kartında çalışıyorsa tavsiyem onun yerine daha güzel ekipmanlar kullanmanızdır. Mesela onun yerine ne olur? Alevli imdat çanı olur. Mesela kasklardan biri olur. Şu ikisinden biri olur. Ondan sonra ne olabilir? Şu ekipman olabilir. Uyuyan kraliyet yüzüğü.
Onun yerine başka ne olabilir? Rozet olur. Yani en düşükten örnek veriyorum. Soylu anıtı olur. Yani hiç yoktan bu ekipmanlarınız varsa bu ekipmanlarınızı kullanın. Yani işinize yarar tabii şu ekipman. Ama yani ne kadar yarayabilir? Bunu söyleyeyim size. yüzde yirmi dokuz ihtimalle ne kadar yarayabilir işinize? Yani şöyle bir şey dese e, şeye gittiğinizde, şans kartına gittiğinizde yüzde elli ihtimalle işte yolculuk çıkar dese eyvallah diyeceğim de yani üçte bir oranda çıkacak ve ne kadar şansa gidebileceksiniz? O var yani. Ya bence yani kullanmanıza <laughs> gerek yok gibi geldi bu ekipmanı. Onun yerine daha sağlam, daha çok işinize yarayan ekipmanlar kullan. Şu an e, V S attığımız kişi üstten geçti gör, gördüyseniz. Galiba A artı ekipmanı A artı yediye basmış. Evet arkadaşlar, e, izlediğiniz için teşekkürler. Paramanya serimiz tüm hızıyla devam ediyor. İyi günler arkadaşlar.